Aksev İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Galaxy S24 Ultra cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Arkadaşlar, cihazımızın ana ekran şifresini bilmediğimiz için içine erişim sağlayamıyoruz. Ve bu takdirde cihazımızı sıfırlamamız gerekiyor. Arkadaşlar, bu yapacağımız sıfırlama işleminde cihazımızın içindeki her şey silinecektir. Onun haberlerini hepinize etmek istiyorum. Arkadaşlar, elimizde bir adet USB Type-C kablosu olması gerekiyor. Ve bir adet de bilgisayarımız olması gerekiyor. Arkadaşlar, USB kablomuzun ilk çıkışını bilgisayarımıza takıyoruz. Type-C çıkışını da cihazımıza takıyoruz. Taktıktan sonra cihazımız şarj alıyor. Bilgisayarımızdan da bağlantı olup olmadığını kontrol ediyoruz. Arkadaşlar, şimdi cihazımızı kapatıyoruz. Ama kapatırken bizden gördüğünüz üzere şifre istiyor. Arkadaşlar, şimdi bir parmağımız ekranda olacak şekilde açma kapatma tuşu, ses kısma tuşuna basılı tutarak cihazımızı resetleyeceğiz. Ana ekran görüntüsü gittikten sonra elimizi ses kısma tuşundan çekip ses yükseltme tuşunu alacağız. Bakın, gördüğünüz üzere ses kısmından çektim. Elimi ses yükseltme tuşuna aldım arkadaşlar. Elimi hiç şekilde çekmiyorum. Samsung yazısını bekliyoruz bu şekil. Aynı şekilde kablomuz da takılı olacak. Evet arkadaşlar, Samsung yazısı geldi. Ve gördüğünüz üzere otomatik olarak bizi recovery moda attı. Cihazımızın şarj olduğu sürece şarj kablosunu çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar, burada ses kısma tuşuyla aşağı doğru inerek Factory Wipe Data Restore'e giriyoruz. Açma kapatma tuşuyla onayımızı veriyoruz. Ses kısmıyla aşağı inerek fabrika verilerini sıfırlıyoruz. Ve şurada başarılı bir şekilde sıfırlanıp sıfırlanmadığını görebilirsiniz. Sadece açma kapatma tuşuyla Reboot System diyoruz. Ve cihazımız yeniden açılacak, kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız başarılı bir şekilde açıldı. Buradan dilimizi Türkçe'ye ayarlıyoruz.
Ok diyerek başlangıç diyoruz. Tümünü kabul ediyoruz. Buradan bilgi aktar diyor. Aktarmıyoruz. Manuel olarak ayarlıyoruz. Buradan bir Wi-Fi ağına bağlanıyoruz. İster Wi-Fi ağı, isterseniz de normal cihazınızın mobil hotspotuna da bağlanabilirsiniz. Buradan ileri diyoruz. Arkadaşlar buradan daha sonra kur diyoruz ayarlardan. Evet arkadaşlar, buradan da kopyalama diyoruz bilgi aktar için. Buradan atla diyoruz. Daha fazla diyerek kabul ediyoruz. Ekran şifresi koyabilirsiniz. Koymak istemezseniz atla diyorsunuz. Buradan hesabınız yok mu ya da şifremi unuttunuz mu tıklıyoruz. Ayarlardan daha sonra kur. Aşağı inerek geç diyoruz. Atla diyelim. Kabul ediyoruz. Aydınlık karanlık modu ileri diyelim. Bitir diyoruz. Ve arkadaşlar cihazımız başarılı bir şekilde açıldı. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy S24 Ultra cihazımız başarılı bir şekilde sıfırlama işlemi gerçekleştirilmiştir. Video size faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler.